İngilizler 23 Ekim 1918 tarihinde Osmanlı hükümetine Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda ateşkes görüşmeleri yapılacağını ve İtilaf Kuvvetleri adına İngiliz Amirali Calthorpe'nin yetkili olduğunu bildirdi. Bunun üzerine Bahriye Nazırı Rauf Bey başkanlığındaki kurul hemen Mondros'a gönderildi. Mondros Ateşkes Antlaşması, Türkler açısından ağır maddeler içeren ve Mustafa Kemal tarafından kabul görmemiş, vatanı işgale açık hale getiren bir antlaşmadır. Bu antlaşmanın maddelerinden hangisi yukarıdaki bilgide geçen vatanı işgale açık hale getiren ifadesini açıklar niteliktedir? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesinde İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı ele geçirme hakkına sahip olacaklardı. 7. madde tüm ülkeyi işgale açık bir duruma getirmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir.